İsmail Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsmail Bey, kaç çeşit turşumuz var burada?
Yani yaklaşık 72 çeşit turşumuz var.
72 çeşit turşumuz var.
Ama yani her çeşit turşuyu yapabiliyoruz. Yani istek üzerine, sipariş üzerine yapabiliyoruz. Bunların hepsini yapabiliyoruz.
Genelde siz kendiniz yapıyorsunuz turşuları.
Tabii ki yani salon burası hepsi bize ait. Yani bizim zaten suyu bile içiliyor. Bizim turşular market ürünleri gibi değil. Yani suyunu rahatlıkla içebilirsiniz. Limon, sirke kullanıyoruz.
Herhangi bir kimyasal.
Kesinlikle yok. Yani zaten suyunu içince anlarsınız. Böyle genzinizi bile yakmaz. Gönül rahatlığıyla içebilirsiniz.
En fazla beğenilen turşunuz hangisi İsmail Bey?
Bizim en çok çubuk, Ankara çubuk ve lahana satışımız var.
Hı hı.
Ama mesela sarımsak turşusu çok favori. Mısır böyle çok sattığımız ürünlerden. Bizim pancar özellikle odun ateşinde yapılıyor. Onu mesela o toprak kokusu falan kalmıyor içinde. Lezzeti çok güzel onun. Pancar turşusu, evet.
Pancar turşusu.
Ondan sonra bir Yunan biberimiz var. O böyle hafif acılı, çok tercih edilen bir biber. Kelek, acur, bamya. O tarz çeşitlerimiz var.
Bu salça
O acılı ezme. O da yemeğin yanında kahvaltıda her türlü acı sevenler için.
acılı ezme. Çok lezzetli olur. Çok.
Evet. Kaya koruğumuz var mesela.
Kaya koruk.
Evet, o da meze olarak kullanılıyor salatalarda tabii.
Genelde Ege bölgesinde kullanılıyor, evet.
Bunlar en çok sattığımız çeşitlerimiz zaten. Diğer enteresan turşularımızı genelde sipariş üzerine yapıyoruz.
Ya bu meyve turşuları var, onları gördüm.
Onlar böyle mayhoş oluyor. Yani daha çok biraz böyle sipariş üzerine yapıyoruz onları. Mesela otellere, ondan sonra
Meyve turşuları biraz daha mayhoş oluyor değil mi?
mayhoş oluyor, evet. Onlar biraz daha mayhoş oluyor. Yani onlar tabii tamamen damak zevkiyle alakalı.
Hı hı.
Kişinin <laughs> daha farklı tatları aramasıyla alakalı bir durum.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Erik turşusu mesela yaz kış bulabileceğiniz genelde
72 çeşit. 72 çeşit turşu çok ciddi bir sayı.
Yani bu sayının sınırı yok zaten turşuda. Biz her şeyin turşusunu yapabiliyoruz.
Her şey turşusunu yapabiliyorsunuz.
Tabii. Mesela geçen gün ahtapot turşusu yaptık bir müşterimize. Sarı kirazdan yaptık. Muzum var.
Tamamdır. Peki gelelim asıl soruya. Turşu suyunun iyisi limonlu mu olur, sirkeli mi olur?
Yani bizde ikisi de oluyor. Bizde hem limon hem sirke kullanıyoruz. Yani isteyene böyle bol limonlu yapıyoruz. İsteyen böyle sirke ağırlıklı yapıyoruz. Ama genelde biz ikisini de kullanıyoruz. Yani ikisinin de gönlü kırılmasın diye.
İkisinin de yeri ayrı. Limonun da sirkenin de.
Aynen ikisini, evet. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.